Programımızın başından beri tanıtım yaptığımız bir Sinan konusu var. Ee, bu Sinan gerçekten e, enteresan bir Sinan. Sinan çok değişik şeyler konuşan bir Sinan. İzleyelim bakalım o Sinan neler konuşuyormuş. Bu serimize de devam edeceğimizi söyleyelim.
Ya hasta mısın sen ya? Yıldırım, Aziz Yıldırım bana yardım etti yüzüncü yılda şampiyonluğumda ya. Ya hasta mısın sen ya? Yıldırım, Aziz Yıldırım bana yardım etti yüzüncü yılda şampiyonluğumda ya.
Nasıl etti ya?
Herhalde.
Nasıl etti?
Yani.
Niye etsin kardeşim?
Ne zannediyorsun?
Yıldırım kavga Ne, ne, nerede?
He? Maneviyatı vardı abi. Ya abi böyle, öyle değil bazı şeyler olarak. Ben niye Yıldırım'ı tanımayacağım ya, sen tanımıyor musun? Eee? Nerede abi bırakacaklar bu işleri. Taraftar, manaftar falan geçecekler bu işleri. Beşiktaş takımı bundan sonra şampiyon yapsınlar. Beşiktaş takımı bundan sonra şampiyon yapsınlar. Şampiyon yapsınlar. Bir daha şampiyon yapsınlar. Beşiktaş takımına benim yaptığım hizmeti bir kişi daha yapsa bu kulüp başkanı daha iyi. Bak ne diyorum sana, bu kulüp başkanı daha iyi. Bir daha Beşiktaş şampiyon yapsınlar, görelim.
Evet, bu Sinan gerçekten çok ilginç bir Sinan. Yalnız e, siz de bilirsiniz ki yani insanlar düşünmeden konuşursa sonradan düşünmeye mahkum olur. Özellikle çene ishali olmuş gibi televizyon ekranlarına çıkıp çok konuşurlarsa biz de kendilerini çok fazla düşündürürüz. <laughs> Önümüzdeki haftalarda da düşündürmeye devam edeceğiz.